Raporların Cad dosyasına basılması. Raporların D W G dosyası üzerine çıktısını almak için öncelikle rapor tanımı listesinden kullanılacak rapor seçilmelidir. Rapor tipi liste üzerinden seçildikten sonra raporu Cad dosyasına bas butonu kullanılır. Açılan ekranda hangi paftaların raporları D W G üzerine basılacak ise bunlar seçilmeli ve rapor ön izleme butonuna basılmalıdır. Bu işlemin devamında AutoCAD ekranı üzerinde rapor nereye yapıştırılacak ise o nokta seçilmeli ve raporun D W G üzerine basılması beklenilmelidir. Program ekranı tekrar aktif olduğunda rapor D W G üzerine basılmış olacaktır. Com Donatı programı kapatılarak tekrar AutoCAD programı aktif hale getirildiğinde rapor çıktısının D W G üzerine geldiği görülebilir. Rapor tek bir parça halinde D W G üzerinde farklı noktalara taşınabilir. Rapor üzerindeki dolgu renkleri D W G üzerine de işlenecektir. Eğer bu renkler silinmek istenirse öncelikle Explode komutu ile tablo patlatılır. Daha sonra tablonun tamamı seçilerek sağ tuş menüsünden Quick Select fonksiyonu kullanılır. Object Type kısmından Solid, Operatör kısmından da Select All seçeneği seçilerek OK tuşuna basılır. Daha sonra klavyeden Delete tuşuna basılarak dolgu renkleri silinebilir.